Merhaba arkadaşlar. otuz Ocak'tayız. Cumartesi günü çıkalım şöyle dağlara. Çıntar hala var mı diye bir bakalım dedik. Bir tane bulduk. Bir iki tane. Avımız güzel başladı. İnşallah gerisine de devam ederiz. Güzel bir av olur. Başlayalım. Şu ikisini alalım arkadaşlar. Evet. Bakın. Gerçekten de güzel olmuş. Geçen hafta çok yağmurdan sonra buralarda güzel oldu ama hafta boyunca hava güzel olunca burayı boş bırakmadılar. Ondan dolayı baya baya toplayan olmuş burada arkadaşlar. Her yeri karıştırmışlar. Ama hani gerisinin olma ihtimali var mı? Var. Bakalım görebileceğiz mi? İnşallah güzel bir av olur. Desteklerinizi bekliyoruz arkadaşlar. Videoyu beğenirseniz, paylaşırsanız ve yorum yaparsanız. Yorum bizim için çok önemli. Neden dolayı önemli? Öne çıkmada önemli. Ne kadar çok izlenirsek o kadar biz de daha bir istekle gidiyoruz. Reklamı geçelim. İnşallah güzel bir av olur. Devam edelim arkadaşlar. Kar yağmadığı için sürekli yeniliyor arkadaşlar. Soğumadığı için hava. Kar yağınca biter bu. Dediğim gibi Ocak ayındayız. Normalde bu, bu zamanlarda burada kar oluyordu. Ama iki yıldır e, mevsim kaydığı için artık geç yağı, geç kar yağıyor ve hava iyice soğuyor. Ama biz de bundan istifade buralarda hala çıntar toplamaya devam ediyoruz. Dediğim gibi normalde bu şartlarda bu zamanda burada çıntar olmuyor. Evet arkadaşlar. Buraları bayağı güzel aramışlar. Karıştırmışlar. Tabii kalanlar var. Kalanlara da biz bakıyoruz. Acaba düzgün mü değil mi diye. Buna göre şeyimize bakacağız. Bu sanki birazcık, evet arkadaşlar, soğuk vurmuş. Soğuk vurduğu için bunu almayacağım. Doğaya bırakalım. En azından spor olur, tohum olur gelecek yıllara. Bayağı dediğim gibi çok fazla dolaşılmış buralarda.
Bizim sıkıntımız da şu oluyor arkadaşlar. Yeri söylüyoruz herkese. Bütün izleyicilerimize şuradayız diye. Ondan sonra bir dahaki aynı yere mantara geldiğimizde daha bir daha bulamıyoruz. Yapacak bir şey yok. Bu işte bu işin bu işte böyle oluyor yani. Söylemediğimiz zaman da arkadaşlar üzülüyorlar, kızıyorlar bize. Daha senin mi diye. Arkadaşlar bakın, bunları böyle görebilirsiniz. Görünce çok hoşunuza gidebilir ama bilmediğimiz mantarı almıyoruz. Her zamanki kuralımız bu. Yemeyeceğimiz mantarı da koparmıyoruz. Bakın şuna bak. Bayağı bir mantar oluşumu olmuş ama <clears throat> bizim topladığımız kanlıca mantarı değil. Çıntar değil. O yüzden hiç dokunmuyoruz. Bakın daha önceden uğramışlar zaten buralara. Şunlara bakar mısınız? Nasıl deşmişler. Ve çok aşırı mantar var bu bölgede. Mutlaka ki çıntar da varmıştır da bizden önce gelenler mutlaka toplamıştır diye düşünüyorum ben onu. Hatta biz bakıyoruz. Sonuçta herkesin kısmeti ayrıdır. Biz de kısmetimizi bulacağız inşallah. Evet arkadaşlar, güzel bir noktaya geldik. Daha önceden buraları toplamışlar ama kalan bir giden birkaç var. Bunları da biz alalım. Bakın. Sanırım bir dikkat edilmeden üstüne basılmış bunların. Bakın. Sonuçta biz bunları yiyeceğiz. Parçalanmış olsa da yiyeceğiz. Şuna bakar mısınız? Ne toplamışlar ya. Maşallah güzel almışlar. Bunlar da muhtemelen yeni çıkmış. Onlar toplandıktan sonra. Dediğim gibi ocak ocak oluyor bunlar. Ocağını bulduğum zaman zaten hepsi geliyor. Bulunuyor. Bu bölgeye bir bakalım biraz da. Birkaç daha olma ihtimali var arkadaşlar. Dikkatlice bir bakalım. Bakın bu da yabani mantar. Aynı bölgede.
Evet arkadaşlar. Hava çok güzel. Gezip dolaşmak için. Hava sıcaklığı, gündüz sıcaklığı yirmi dereceye yakın bir sıcaklık var. Tertemiz havada, mis gibi, sessiz. Çok güzel bir ortam. İnanın mantar toplamaktan çok bu ortam çok hoşuma gidiyor benim. Çok keyif veriyor. Ondan dolayı gezip dolaşmaya devam ediyoruz. Bu geldiğimiz bölgede fazla bulamadık ama biraz sonra başka bir bölgeye geçeceğim. Oradan devam edeceğiz arkadaşlar. Ayrılmayın. Daha bulmaya devam edeceğiz. <clears throat> Bu bölgede bakacağım, bildiğim bayağı bir yer var. Bakalım kısmet. Dediğim gibi devam edeceğiz arkadaşlar avımıza. Bakın. Yeni bölgeye geçer geçmez hemen bulduk bir iki tane. Ben de burada var. Tertemiz. İster gibi. Oo, çok güzel. Bunlar tazeymiş arkadaşlar. Yeni çıkmışlar. Bakın şuraya bakın. Şurada bir tane daha gözüme ilişti. Vay. Şuna bir bakar mısınız? Tertemiz. Buralar biraz daha iş yapacak gibi arkadaşlar. Girer girmez hemen bulmaya başladık nedense. Herhalde az gezilmiş buralar biraz daha şansımıza. Bakın. Şu. Şu görüntüye, şu güzelliğe bakar mısınız ya? İşte bu. Bu avın en keyifli tarafı da bu arkadaşlar. Bakın bu neymiş? Bu yabani mantarmış. Dediğim gibi en keyifli yanı bu tarafı. Buldum mu acayip bir keyifli oluyor. Evet. Çok güzel arkadaşlar bakın. Çok güzel bir bölgeye geldim. Şu. Şunlardan toplamaya devam edelim arkadaşlar.
Bakın bu araya bakın. Evet. Bakın bu yabani. Bunlar çıntar yan yana. Bunları da koyalım sepetimize arkadaşlar. Daha yukarıda bir tane dağımız var. Hem de buranın en büyüğü diyebilirim. Şuna bakın. Hey maşallah. Bakın. İnanılmaz güzel arkadaşlar. Böyle aldığım zaman çok keyif alıyorum. Çok güzel bir tane daha gördüğüm gibi de bakalım o da var mıymış, onu göreceğiz arkadaşlar. Buradan ulaşamıyorum. Çevresinde bir dolalım. Dolanalım. Şurada bir tane daha mantar gördüğüm gibi geldi. <clears throat> Evet. Çok iyi. Dolaşıyoruz arkadaşlar. Bakın. Manzaramız bu. Burası yol. Bu da çıntar. Saf ve temizliğine, tazeliğine bakın arkadaşlar. Acayip keyifli oldu. Böyle güzel şeyler bulduğum zaman Allah Allah şükürler olsun. İnan acayip keyif alıyorum hayattan. Belki size saçma gelebilir ama ben, bana keyifli geliyor yani. Gerçi siz bu videoyu seyrediyorsanız size de keyifli olup geliyordur herhalde. Bakın arkadaşlar, ben size ne göstereyim. Bakın.
Bu arkadaşlar biz kanlıca mantar diyoruz. Ege bölgesinde de çıntar diyoruz. Bakın. Evet. Kuzu göbeği. Çıntar toplama etkinliğimiz devam ediyor arkadaşlar. Kuzu göbeği dedim. Kuzu göbeğini de çok severim de. Yanında dilim sürçtü. Çıntar toplama etkinliğimiz devam ediyor. Böyle güzel kanlıca çıntarlar buldukça acayip güzel oluyor. Şuna bakar mısınız? Şimdiye kadar topladığımız şu arkadaşlar. Görüyorsunuz. Sepetin dibini doldurduk. Ve bunların hepsini çekerek topladım. Hiç çekmeden toplamadım yok. Hepsini çekerek topladım. Avımız devam ediyor.